Mezbahanemiz var. Şimdi hayvan toplama satış merkezi oluşturduk. Hem büyük baş hem küçük baş hayvanlar burada pazarlanacak. Bunu Büyükşehir Belediyesi olarak hazırladık. Fatsa bölgesi tam merkezi bir yer. Burada büyük başlar ve küçük başlar için çok önemli bir hayvan satış merkezi kurduk. Yanında da çok modern Avrupa Birliği'nin standartlarına uygun bir mezbahanemiz var. Dolayısıyla tam bir entegrasyon üstüne gidiyoruz. Burada da hayvansal atıkları değerlendiriyoruz. Artık buna biz çöp gözüyle bakmıyoruz. Aynı zamanda bu bir ekonomik değer.
Gelecek, bağlanacak buraya. Yemi konacak.
Evet.
Bir şekilde.
Sayın Bakanım bazı Şu derinlemesine çekin. Buraya biz ani geldik bugün. İnşaatın durumunu, yatırım.
Küçükbaş hayvanları yani padoklar bağlıyorlar ya hayvanları.
Işıklandırmalar falan var.
Işıklandırma evet, var.
Hepsi var. Evet.
Sona geldik. Kurban Bayramı'na yetiştirmeye çalışıyoruz yani.
Ha, bu Kurban Bayramı da yetişiyor inşallah. Tamam mı arkadaşlar?
Yani sona. İnşaat kalitesine bakabilirsiniz mesela güzel.
Yok yok yok. Evet. Yerler gayet güzel olmuş.
Ha.
Yukarıda da aydınlatması var.
Evet.
Ayrıca. Yani her bakımdan modern olmuş. Burada da hayvanların dışkıları, idrarı vesairesi buradan alınacak, toplanacak.
Evet. Izgara.
Dolayısıyla tertemiz, sağlıklı bir sistem kurmuş oluyoruz.
Sistemi umumsatamadık.